Evet, yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve hızlıca Bitcoin tarafıyla analize başlayalım. Ee, öncelikle bu alanda dört saatlik tabloyu incelediğimizde hala bu alanda yirmi bin üç yüz bandının bizim için önemli bir direnç seviyesi olduğunu söylemek mümkün. Zaten bu alanın kırılmasıyla birlikte asıl büyük hareketliliklerin başlayabileceği bir kırılım görmüş olacaktık. E, lakin şu anda hala bu kırılımı görebilmiş değiliz. Bu alanda özellikle takip edeceğimiz seviye yirmi bin üç yüz bandı olacak. Onun dışında şu anda aslında bir yükseliş trendinden bahsetmemiz mümkün. E, yükselen tepe ve dip noktaları oluşturarak devam ediyoruz. Burada da e, bu trendin bozulacağı noktaya gelirsek on dokuz bin iki yüz seksen arkadaşlar. Buranın altında bir dört saatlik kapanış gelirse tekrardan nereye doğru bir geri çekilme bekleyebiliriz? on sekiz bin sekiz yüz bandına doğru bir geri çekilme bekleyebiliriz. Aslında piyasaya şöyle uzaktan bir baktığımızda bu alanda yirmi bin üç yüz bandıyla aşağıda da on sekiz bin dört yüz bandı arasında e, sıkıştığını söyleyebiliriz. Burada bir iki bin dolarlık band arasında piyasa gidip gelmekte şu anda. E, bu alanda özellikle e, hacimli yükseliş hareketleri de geliyor sert şekilde. Hacimli düşüş hareketleri de geliyor yine sert şekilde arkadaşlar. Yani hani bu alanda baktığımız zaman hani sertlik derecemiz birazcık daha düşük. Hani normal şartlarda boğa trendinde belki de böyle yüzde onluk yüzde on beşlik hareketler normal karşılanırken şu anda yüzde beşlik hareketler bizim için e, sert diyebiliriz. E, ve yine baktığımız zaman aslında e, bu alanda da hani formasyonların da oluşacağı noktanın yine neresi olacağını söyleyebiliriz. yirmi bin üç yüz bandının kırılımıyla geleceğini söyleyebiliriz. Burada bence kritik seviye yirmi bin üç yüz bandı olacaktır. Aşağı yönde özellikle takip edeceğimiz ana trend hattı on sekiz bin sekiz yüz olmakla birlikte e, yine bu alanda on sekiz bin dört yüz bandında dikkate almamız şart. Kısa vadede aslında dediğim gibi destek dirençler kullanılarak güzel bir trade yakalanabilir. E, dirence geldiğinde satarsın, short pozisyon açarsın. Aşağı desteğe geldiğinde de e, açmış olduğun short pozisyonları kapatıp tekrardan long pozisyona dönebilirsin. Kırılımlarıyla birlikte de tam tersi yine e, pozisyon alabilirsin. Yani bu alanda yirmi bin üç yüzün kırılımıyla birlikte yukarı yönlü long pozisyon alırken on sekiz bin sekiz yüzün kırılımıyla birlikte aşağı yönlü olarak bir short pozisyon alınabilir. E, bu alanlarda stoplu bakmakta fayda var. Dediğim gibi birazcık daha hareketli bir piyasa. Siz ne oluyor demeden arkadaşlar cebinizdeki bütün parayı alırlar. Bu yüzden hani en azından şu süreçte biraz daha long short'tan uzak bir tablo e, oyun planı sergilemek çok daha mantıklı olacaktır. Yine günlük grafiğe geldiğimizde bu alanda bizim bahsedebileceğimiz e, kritik seviyeler vardı. Öncelikle buradaki ilk kritik seviyemiz bizim için on dokuz bin dört yüz bandıydı. Aslına bakarsanız bakın bu kapa-, bu on dokuz bin dört yüz bandının üzerinde bir kapanış yaptık ve e, mum olarak değerlendirecek olursak oldukça da pozitif bir mum kapanışıydı bu bizim için. Lakin şu anda tekrardan bu hattın altında bir kapanış yapma potansiyelimiz devreye girdi. Yani bu alanda baktığımız zaman yükselen dip, yükselen tepe e, yaparken e, şimdi tekrardan bu destek hattının altına düşmemizle birlikte Her ne kadar yükseliş trendi bozulmamış olsa da en azından e, ilk destek olacak seviyenin bizi tutamadığını e, söyleyebiliriz. Bu da bizim için olumsuz bir gelişme olur. E, burada yine kritik seviye neresi olacak dersen düşüş trendini tekrardan başlatacak on sekiz bin sekiz yüz bandı olacak arkadaşlar. on sekiz bin sekiz yüz altında bir günlük kapanış gelirse burada dediğim gibi dip seviyesi yine kaçınılmaz şekilde beklenecektir. Teyitli kapanışları arayabiliriz. Çünkü daha öncesinde şu alanda aslında bizim için bir fake out niteliğinde hareketlilik geldi şu alan içerisinde. Bundan kaynaklı bundan sonraki kırılımlarda e, bu on sekiz bin sekiz yüz hattı altında iki mum kapanışı görmek bizim için en azından e, teyitli bir kırılım ifade edecek. Ee, onun dışında şu anda bahsedebileceğim günlük tabloda ekstra bir durum var mı dersen, e, çok net söylemek gerekiyor ki e, bu alanda hala aslında ortalamaların e, direnci de bizim karşımıza zorluk çıkarmakta. Bundan kaynaklı e, ortalama dirençlerini dahi aşamamakta zorluk çeken bir Bitcoin'le e, devam ediyoruz. E, bundan kaynaklı da aslında çok da büyük bir pozitiflik yok. Yani hani bu alanda e, bizim hani gümbür gümbür devam ediyor diyeceğimiz bir e, kırılım mevcut değil maalesef. Ama dediğim gibi şu anda e, kısa vadede olsa bir yükseliş trendi başlattı diyebiliriz Bitcoin için. E, bu yükseliş trendinin biteceği noktada on sekiz bin sekiz yüz, yani risk almak isteyenler için aslında e, küçük risklerin alınabileceği bir kırılım var diyebiliriz. E, bu alanda pozitif sinyaller var mı? Gelin buna bakalım. E, burada hala bir omuz baş omuzumuz aktif devam ediyor arkadaşlar. Burada net şekilde bir obodan bahsetmemiz mümkün. Daha öncesinde defalarca konuştuk bunu. E, ve bu oboda dediğim gibi on sekiz bin sekiz yüzün kırılımıyla birlikte e, bizim için hedeflerine doğru ilerlemesi beklenebilir. İlk hedef noktamız neresi olacak şu alanda baktığımızda on beş bin beş yüz bantları olurken e, baş hedeflerine baktığımızda da on üç bin bandı bizim için bu alanda e, omuz baş omuzun baş hedefi haline geldi diyebiliriz. Baş hedefimiz diyebiliriz arkadaşlar bu alanda. Ve yine e, günlük grafikte değinmek istediğim başka bir mevzu daha var aslında. E, bildiğiniz üzere Bitcoin'de bir akümüle sürecinden bahsettim daha öncesinde. E, burada da aslında benzer bir akümüle sürecinin olmasından bahsedebiliriz. Özellikle şu alanda üç aylık bir süreç görmüştük. Hatta haftalık tabloda bunlara daha iyi göreceğiz. Haftalık tabloyu da değerlendirirken bahsedeyim bundan. Ee, burada bildiğiniz üzere haftalık tabloda geçtiğimiz hafta negatif bir kapanış yaptık. Bu hafta bir e, yeşillenme görsek de hafta kapanışına iki gün var ve hafta kapanışına doğru bu alanda geri çekilmenin artmasını bekleyebiliriz. Dediğim gibi tehlikeli mi? Tehlikeli gerçekten. Hafta kapanışı da e, bu anlamda geçtiğimiz haftayla birlikte oldukça e, negatif olmuştu bizler için. E, yirmi iki bin üzerine bir hafta kapanışı görmediğimiz sürece aslında masada ciddi bir risk var. E, çünkü bu kırılımla birlikte biz nereyi bekleyeceğiz? on üç bin bantlarına kadar bir düşüş hareketliliği bekleyebileceğiz. E, peki burada pozitif E, durum nedir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu alanda bir akümüle süreci geçirmişti Bitcoin ve bundan sonraki süreçte ciddi bir yükseliş hareketi yakalayabilmiştik. Ee, yine e, benzer süreçlere aslında bakacak olursak bu alanda, hani şu alanda doğrudan gösteremeyiz çünkü bu alanda ciddi anlamda uzun bir süreç vardı. Ama şöyle bir aslında baktığımız zaman şu alanı bir akümüle süreci olarak değerlendirebiliriz. Arkasından ciddi bir yükseliş hareketi, yine şöyle bir geri düşüşten sonra şu alanı biz akümüle olarak değerlendirip ciddi bir düş, yükseliş hareketinin başlaması olarak değerlendirebiliriz. Şimdi yine benzer tabloda baktığımız zaman bu e, boğa trendinden sonra bir düşüş hareketi, burada bir akümüle Bitcoin ve güzel bir yükseliş hareketi. Arkasından tekrardan bir düşüşle birlikte şu alanda şu alanda yine bir akümüle Bitcoin görmemizle birlikte yukarı yönlü bu defa tekrardan rally başlangıcına doğru bir hareketlilik beklenebilir aslında. E, rally başlangıcı görmesek bile en azından şu alanda akümüle olan bir Bitcoin görüyoruz. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi özellikle yıl sonuna kadar bu hareketlilik devam ederse bu alanlar bizim için çok net bir e, fırsat alanı olacak ki şu anda dahi aslında bu alanda Bitcoin akümüle olduğunu söyleyebiliriz. Ee, dediğim gibi küresel piyasanın da aslında burada bizim için pozitif olabilecek verileri var. Onlara da birazdan değineceğim. Böyle bir logaritmik tabloda daha iyi görebilirsiniz aslında buradaki hareketliliği. Şu alanda bir akümüle sürecinden bahsedebiliriz. Ee, daha sonra şu yükseliş hareketinden sonra şu alanda da bir akümüle sürecinden bahsetmek mümkün. Hatta bu alanı şöyle bir değerlendirme dahi yapabilirsiniz. Ee, yine bu alanda şurada bir akümüle süreci görüyorsunuz Bitcoin'de ve yine yine şu alanda da bir akümüle süreci yaşayıp buradan bir yükseliş hareketi beklenebilir arkadaşlar. Ee, bu alanda bizim için önemli veriler hala var. Ee, önemli verilerden bir tanesi on dört, yirmi dört bin beş yüz bandı. yirmi dört bin beş yüz üzerine atarsak dediğim gibi benim için ay sezonu bitmiştir arkadaşlar. yirmi iki bin üzeri de bizim için aslında haftalıkta trendin döneceği nokta olacaktır. Ve buranın üzerine atmamızla birlikte burada bir teyitli kapanış görürsem ben e, yine benim için ay sezonu bitti diyebileceğim bir e, tablo gelmiş olacak arkadaşlar. E, burada ama en kritik seviye yirmi dört bin beş yüz olarak gözümüze çarpacak. Evet, onun dışında küresel piyasa önemli. Küresel piyasa isterseniz bir göz atalım hızlıca. E, küresel piyasadan önce e, dominansla başlıyorum. Dominans tarafında aslında burada bir e, yükseliş hareketliliği eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. kırk bir kırk elli bantların üzerine bir hareketlilik görebilirsek tekrardan bu kırk sekizli bantlara doğru bir hareketlenme bekleyebileceğiz. E, hızlı geçiyorum. Dow Jones grafiğine geliyorum. Dow Jones grafiğinde arkadaşlar bildiğiniz üzere yirmi sekiz bin hedefini verdik ve şu anda aslında baktığımız zaman her ne kadar e, güne pozitif başlasa da Dow Jones tarafı, yani gün içinde güzel bir toparlanma gördük. Aslında Bitcoin'de de bu toparlanma ile birlikte yirmi bin üstünü görmüştük. Ama kap-, kapanışı nerede yaptık? Kapanışı biz yirmi sekiz bin yedi yüzde aslında yeni bir dip noktasında yaptık. yirmi sekiz bin hedeflerine adım adım giden bir Dow Jones grafiği var.
E, Bitcoin aslında baktığımız zaman Dow Jones yeni bir dip yapmasına rağmen Bitcoin'de yeni bir dip gelmedi. Aslında bu bizim için oldukça önemli bir e, boğa sinyali diyebiliriz. Yani bak Bitcoin akümüle oluyor. E, Dow Jones düşerken Bitcoin ciddi anlamda sağlam duruyor. E, hal durum böyle olunca aslında e, Bitcoin için aslında düşüş anlamında çok bir alan kalmadığının göstergesi. Şu anda on dokuz bin bandında. E, on dokuz binden alım yaptım. Burada maksimum görebileceği seviye desek, hani şöyle bir hemen şuradan hesaplama yapabilirsek ne kadarlık bir risk alıyorsun? Hemen açıyorum tekrardan. on dokuz binde Bitcoin aldın. on üç bine kadar bir geri çekilme geldi. yüzde otuzluk maksimum e, zarar etmeyle birlikte aslında bu alanda e, on dokuz binden bir değerlendirme yapılabilir. Yani göreceğin zarar, ben dediğim gibi on üç binin altına gitmesini beklemiyorum bu saatten sonra. Bundan kaynaklı göreceğin maksimum zarar yüzde otuz olacaktır. Yani aslında değerlendirilebilir bir alan mı? E, çok net değerlendirilebilir bir alan. Çünkü bakın boğa trendinde de sepet yaparken hep şunu söylüyoruz. E, bu alandan alınır ama bu sepetle yüzde elli zararı göze alman gerekiyor diye diyorum genelde. Çünkü hani e, Bitcoin'deki küçük hareketliliklerle birlikte altcoin'lerde çok büyük can çekişmeler yaşanabiliyor. Ve hani bu yüzde elli zararı görsek dahi e, önümüzdeki süreçte hızlı bir toparlanma da yaşıyoruz. Ve hani yüzde elli zararı görüyor ama arkasından e, yediye sekize katlıyor sepet. Yani dediğim gibi hani burada alım konumlarıyla alakalı bir durum var. Yani bu alanda da aldığında yüzde otuz zararı gördüğünde ben battım bittim demeyeceksen aslında alım lokasyonu olabilir. Özellikle uzun vade için zaten kaçırılmayacak alanlar buralar. Dolar endeksinde bir gevşeme hareketliliği var aslında. Ee, burada günlük tabloya baktığımızda şurada bir yükseliş trendi hakimdi. Ee, bu trendin altına atması, atsak da bu trend bizim için direnç olarak görev yapmıştı ama şu anda destek olarak çalışmadığını görüyoruz. Ee, bundan kaynaklı açıkçası bu trendi birazcık daha rafa kaldırabiliriz. Ee, bu alanda başka trend hatları oluşturacak olursak peki e, nasıl bir trend alanı belirleyebiliriz diye düşünürsek, hani belki şuradan şöyle bir trend alanı çektiğimizde belki bu trend alanı e, bizim için önemli bir destek oluşturacaktır. Bu da e, yüz on bandına kadar, yüz dokuz bandına kadar bir geri çekilmeyi normal kılıyor aslında. E, bundan kaynaklı dediğim gibi bu alana doğru bir geri çekilme bekleyebilir miyiz? Aslında bu alana bir geri çekilme beklenebilir önümüzdeki süreçte. E, kritik mi? Gerçekten de kritik bir noktada dolar endeksi. E, burada bizim maksimum verdiğimiz seviyeler aslında neredeyse geldi. E, yüz beş yüz altı bandı dedik. yüz dört nokta seksen bandına kadar bir yükseliş olduğunu gördük dolar endeksinin. Yani dediğim gibi verdiğimiz nihai hedeflere geldi. Aslında bundan sonraki süreçte e, küresel piyasaların pozitif gitmesi ve burada net bir trend, e, düşüş trendinin başlamasıyla birlikte e, biz net şekilde Bitcoin alımı yapabileceğiz arkadaşlar, yüklü şekilde.
Yani alım için e, az bir süre kaldı. Euro dolar paritesi burada verdiğimiz noktaya kadar geri çekildi ve e, buradan da toparlanma geldiğini gördük. doksan dört doksan altı bandı bizim için dip noktaydı. Bu alanda bir toparlanma süreci şu anlık mevcut. Ama dediğim gibi hala burada bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün değil maalesef. E, yükseliş trendinin geleceği noktaların dediğim gibi önümüzdeki süreçte özellikle e, bir sıfır üç bantlarının kırılımıyla birlikte olmasını bekleyebiliriz. Lakin bundan sonraki süreç için söylüyorum. Ee, yine hani geçmişte aslında bir sıfır üç bandı bizim için önemliydi. Bundan sonraki süreçte bence e, bir bandı burada kritik bir alan oluşturacaktır. Bir bandının üzerinde aslında e, işlerin biraz daha değiştiğini konuşabileceğiz. Altın tarafı bin altı yüz altmış bandına bugün bir yükseliş hareketi geldi. E, bin altı yüz altmış, pardon, bin altı yüz seksen bandına bir yükseliş hareketi geldi ve kapanışa baktığımız zaman bin altı yüz altmış bandında yaptı. Ve e, bu alanda kritik seviyeyi daha önce de konuştuk. bin altı yüz seksen, bin altı yüz seksen üzeri kapanış gelmediği sürece altında hala düşüş eğilimi devam ediyor. Buranın üzerindeki hareketliliklerle birlikte altında yükseliş hareketini bekleyebiliriz. Ee, Nasdaq aslında şeyi takip ediyor diyebiliriz. Yine Dow Jones'u, bundan kaynaklı ekstra bir değinmeye gerek yok. Doğalgaz tarafında daha önce de konuştuğumuz gibi şu anda beş buçuk bantları makul değerlendirme alanları olarak karşımıza çıkıyor. altı buçuk alanda bu alanda e, ara bir değerlendirme noktası olabilir. İniyorum hızlıca. Şöyle bir şeyleri de göz atayım. Ee, burada gümüş tarafında da bir toparlanma olduğunu söyleyebiliriz. on dokuz elli bandı. Burada dediğim gibi önemli trend kırılımı yapacağı yer gümüşün. U S D T dominansı önemli. U S D T dominansında da aslında sekiz yirmilere kadar bir yükseliş hareketliği gelebilmesini konuşmuştuk. Şu anda yedi elli bandında. Eğer bu hafta sonunda dediğim gibi Bitcoin şu anda küresel piyasanın negatif kapatmasından kaynaklı, e, bu negatif hava içerisinde düşüşe devam ederse burada da U S D T dominansının sekiz yirmilere kadar ilerlemesini bekleyebiliriz. E, Dolar T L tarafı yükseliş hareketlerini hızlandırdı diyebiliriz. Özellikle on sekiz seksenlere dayanan iğneler gördük ve e, bu alanda hala beklentim değişmedi. yirmi yirmi iki bandı bizim benim müdahale beklediğim alanlar olacaktır. Buraya kadar yükselişin devam ettirmesini bekliyorum. E, Dolar T L tarafının maalesef. E, petrol tarafında düşme eğilimi devam ediyor aslında. Bu alanda özellikle daha öncesinde konuştuğumuz gibi seksen dokuz bandı kırılmadığı sürece ekstra bir beklenti içerisine girmemek lazım. Bundan sonraki süreçte belki e, seksen bir seksen iki bantlar, hadi seksen üç bandı önemliydi. seksen üç bandının üzerindeki kapanışlarla birlikte en azından kısa vade bir toparlanma sürecini konuşabiliriz. Yine burada dokuz yüz altmış bandının önemli bir destek seviyesi olduğunu konuşmuştuk. dokuz yüz altmış bandından aldığı kuvvetle birlikte yukarı tekrardan bir toparlanma eğilimine girdi. Burada bin direnci önemli olacaktır. bin direncinin üzerinde tekrardan bir kalıcılık görürsek e, gram tarafı da burada T L bazında yoluna devam edecektir. E, biz tarafında ekstra bir hareketlilik yok şu an için. E, bu alanda daha öncesinde de konuştuğumuz gibi e, değerlendirilebilir alanda duruyor şu anda biz e, bu alan içerisinde e, dediğim gibi e, makul bir değerlendirme yapılabilir. Ama iki bin yedi yüzlere kadar bir gevşeme görürsek eğer kaçırılmayacak fırsat diyebileceğimiz nokta olacak. Ee, burada hani artık neyi takip edeceksin? Trend takibi yapacaksın. Özellikle e, üç bin yüz elli bandının altındaki kapanışlar bizim için çok tehlikeli olabilir diyelim. Ee, onun dışında bahsedebileceğim ekstra bir şey kaldı mı? Ekstra bir şey kalmadı. Ee, açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi Quantfury'nin ne avantajı var? Sizden bu yaptığınız işlemlerde özellikle çok sık işlem yapıyorsanız kesinlikle bunu değerlendirmeniz gerekir. Ee, işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti almıyor. Bu da dediğim gibi özellikle e, bir işleme girdin uzun vadeli ve e, uzun zaman sonra aldığın seviyeden sattın, yani işlemi kapattın. Ee, diğer borsalarda hani ciddi anlamda burada bir kayıp yaşıyorken, hani çünkü kesilen komisyonlardan, kesilen fonlama ücretinden kaynaklı olarak e, bir zarar yazıyorken bu alanda herhangi bir zarar etmemiş oluyorsun. Dediğim gibi bu açıdan özellikle sürekli al sat yapan arkadaşlar için oldukça önemli. E, spot alım nasıl yapılacağını da söyleyeyim arkadaşlar. Hesap bakiyenizle e, hesap bakiyeniz kadar işlem yaptığınızda aslında bu alanda spot alımı yapmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Zaten önümüzdeki süreçte de sizin de bilginiz var. Ee, bir spot cüzdanı eklenecek buraya da. Ee, bu konuda da dediğim gibi çalışmaların devam ettiği haberini aldım. Evet, onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel, mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hafta sonu kesinlikle ve kesinlikle canlı yayınımız olacak. Canlı yayınları kaçırmayın. Görüşmek üzere.